Bir öğrenci fizik laboratuvarında odağı F olan çukur aynaya elindeki lazer ışığı ile ışık tutmaktadır. Öğrenci aynaya farklı noktalardan ışın göndermekte ve yansıyan ışığın asal ekseni kestiği noktayı belirlemektedir. Bu öğrencinin yaptığı deneyde aynaya gelen ve yansıyan ışınların asal eksenini kestiği noktalar aşağıdakilerden hangisindeki gibi olamaz? Peki bakalım. M'nin sağından gönderiyorsa M'nin sağı ne taraf? Bu taraf. Nereden geçecek? Merkezin dışından gelen odakla merkez arasından gidecek. Birinci öncül nedir? Doğrudur. Yani A seçeneği doğru. B seçeneği M'den gelen M'den gider. Evet, bu da doğrudur. Çünkü merkez noktasından geliyorsa dik geliyor demektir. O zaman geri kendi üzerinden ne yapacaktır? Geriye doğru dönecektir. Bu da yine yansıma kuralıdır. B seçeneği de doğrudur. C seçeneği M F arasından e, gönderilen M'nin sağından gider. Bakalım. O da doğrudur. Niye? Çünkü M F arasından gönderilen A seçeneğinin tersi durumu. Yani tersinir bir özellik. Bakın buradan gönderilen diyor. Ve buradan gidecek. Işığın tersinirlik özelliğinden düşünebilirsiniz. C seçeneği de doğrudur. D seçeneği F'den gelen asal ekseni kesmez demiş. Evet, bu da doğrudur. Çünkü F noktası odak noktasıdır. Odak noktasından gönderilen ışık ışınları asal ekseni kesmez. Çünkü asal eksene paraleldir. Bu nedenle kesmezler. D seçeneği de doğrudur. E seçeneği T F arasından gelen F M arasından gider demiş. Bu yanlıştır. Çünkü T F arasından gelen nasıl gidecek? Bakın uzantısı aynanın arkasından gelecek ve bu şekilde asal eksenden uzaklaşarak yansıyacak. E seçeneği yanlıştır.